Hakikat yolculuğunda insanın ilerleyebilmesi için doğrulukta ilerleme şartı vardır.
Peki rüyalarımız bize gelecek hakkında bilgi verir mi?
Bunun en güzel cevabı Yusuf Suresi'dir. Orada zaten kralın gördüğü rüyada, hatta mahkumların gördüğü rüyalar hep gelecekten haber veren rüyalardır. Bir mahkumun kurtuluşunu, bir mahkumun idam edilişini Hazreti Yusuf rüyanın kendi içerisinden çıkartıyor. Mısır'ın yaşayacağı 14 yıllık süreci de kralın rüyasından çıkartıyor. Bu gösteriyor ki aslında rüyaların bir kısmı gelecekten haber verir. Yani mesela bir kişi şöyle bir rüya anlatmıştı. İş yerinden demişti birisi beni demişti sırtımdan bıçakladığını gördüm dedi. Dedik yani o kişi yakında size diliyle yani bu manada hıyanet edecek. Yani bir söz söyleyecek sırtınızdan bıçaklama hükmünde. Bir süre geçti aynen dediğiniz oldu dedi mesela. Yani bu aslında gösteriyor ki rüyaların bir kısmı gelecekten ve olacak olan hadiseyi haber veriyor.
Rüyanı kimseye anlatma derler. Rüyayı kimseye anlatmamalı mıyız? Yani bu konuda ilim sahibi olmayanlara anlatmanın bir sakıncası var mı?
Şimdi Peygamber Efendimiz bu konuda şöyle söylüyor. Rüyanızı diyor salih kişilere, yani iyi, sizin iyiliğinizi isteyen insanlara anlatın ve ilim sahibi kişilere anlatın diye söylüyor. Şimdi bu gösteriyor ki aslında hani herkese anlatılmaz. Bir de ilmi olmayan insanlar genelde işin zahirine baktıkları için rüyanın olduğu gibi genelde kötüyü yorup bu sefer de bizim moralimizi bozabilirler. Vesveseye bile yol açabilir. Mesela bu noktaya yönelik Genç Osman'ın gördüğü bir rüya var. Peygamber Efendimiz onun tokat attığı bir rüya. İşte burada Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma niyetinden vazgeçmesi için aslında görülmüş bir rüyadır o. Onu o dönemin lalaları veyahut da halkı değil, belli kesimi güzele yormaya çalışıyorlar. Oysa aslında güzele yorulacak bir hadise değil, Peygamberimiz cidden uyarıyor onu. Yani girdiği niyetten vazgeç diyorken o aslında niyetine devam ettiği için kendi idam edilmesini, öldürülmesine yol açtı aslında. İşte bu da gösteriyor ki rüyalar ister ikaz edici olsun, ister müjdeleyici tarzı olsun, ilim sahibi ve iyi niyetli kişilere anlatılması lazım.